Duyuru. Evet arkadaşlar. Ben Ken. Önemli duyurumuzu benim duyurumu istediler bugün. Barbi bir, bir kere bir duyuru yapmış galiba. Şimdi de benim yapmamı istedi Çağla. Değil mi Çağla? Evet. Yapmazsan kızacaktım. Ve e, videolarıma seni katmadım. Katsın diye yaptım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bunları konuya karıştırmayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu bugün neden e, yanlışlıkla şimdi arkadaşlar şunu da duyurayım. Barbi Vekin aşkı dediğimden özür dilerim. Benim öyle dememe annemle babam istemiyor. O yüzden dememeliyim. Ama karıştırdım, unuttum maalesef. Anne baba özür dilerim. Ee, evet arkadaşlar. Ee, bu duyuru da bu kadardı tabii ki. Anne baba tekrar özür dilerim. Unutmuşum. Hmm, maalesef. Ama o bölümü silersek e, ikinci bölümünü de silmem gerekecek e, arkadaşlar. Yani. Değil mi Ken? Evet. Evet. Duyuru bu kadar mıydı? Evet. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Ben onu diyorum. Ha tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Duyurumuz bu kadar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay.